Bir dakika şöyle.
Şey, Raziye e, kendi aramızda kapanış toplantısını yaparız ama e, KAGEM'de bu ara raporları veriliyor ya.
Şey, Uğur, Uğur diye herkes istiyor bir tane burada.
Alışmış görünüyorlar buraya ama.
Evet, evet. Şeyler vefalı
Bence de Bence de.
Artık e, koçu da katabiliriz.
Ama mantıklı. Sonrasında çünkü asıl bundan sonrası ne olacak?
Okuyorum. Görüştüm yani. Sezgin Hoca'yla görüştüm. İşte fevkalade. Çetin Hoca'yla görüştüm. Şeyle görüştüm.
Ve sonrasında yürüyüp gideceğiz. Yani işte ne bileyim e, Karacabey'de.
Türkiye'deki e, potansiyel kaliteli yüne sahip olan koyun ırkını e, inceledik. Bu anlamda Karacabey Merinosu'nun e, en iyi potansiyeli arz ettiğini gördük. E, akabinde bir e, TÜBİTAK'a proje sunduk. Projemiz kabul edildi ve iki bin yirmi yılında e, projemize başladık. Öncelikli olarak e, yaptığımız ön çalışmalarda bir e, çiftliğe gidildiğinde elli tane koyunu incelediğinizde içinde e, e, kaliteli yüne sahip olan bir ya da iki tane koyun olabildiğini gördük. E, bunun üzerine e, geniş bir saha çalışması yaparak e, Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli illerindeki çiftlikleri ziyaret ettik e, ve binlerce koyunu inceleyip içlerinde e, inceliği yirmi dört mikronun altında yüne sahip olan koyunları saptadık. E, bu da toplamda binlerce koyun arasında elli üç tane koyun çıktı. E, diğer e, yapağı kalite özellikleri olan uzunluk, mukavemet gibi özellikleri değerlendirdikten sonra otuz dişi anaç, üç tane koçu sahiplerini ikna ederek satın aldık ve şu an gördüğünüz üniversitemizdeki e, kare, e, yapağı yönlü Karacabey e, Merinos başlangıç sürüsünü oluşturduk. E, akabinde e, yünlü tekstil sanayisi e, kaliteli yünü şu an Avustralya'dan ithal ederek kullanmak durumunda. E, yerli yünlerimiz ancak kaba karışık sınıfta olduğu için e, halı, kilim gibi veya üst giyim, kaban gibi alanlarda kullanılabiliyor. E, biz bu oluşturduğumuz başlangıç sürüsünü bir yıl besledikten sonra e, kırkımını bu sene Mayıs ayında gerçekleştirdik ve bu yünlerle e, Yünsa firması e, projemizin e, başından itibaren destekçisi. E, Yünsa firmasının fabrikasında e, iplik üretimini ve akabinde de kumaş üretimini gerçekleştirdik ve şu an hali hazırda Avustralya yünüyle üretilen e, yirmi üç mikron inceliğindeki e, kamgarn e, kumaşın e, muadilini Türk yünüyle üretmeyi başardık. Bizim sürümüzün e, şu an Karacabey Merinosu Türkiye'de özellikle e, Tekirdağ, Edirne, Bursa, Balıkesir bölgesinde var.
E, incelik ortalaması bizim yaptığımız saha çalışmalarında yirmi sekiz mikron civarındaydı. Ancak Kamgarn kaliteli kumaş için yirmi dört mikronun altında bir incelik gerekiyordu. Şu an bizim sürümüz bütün bireyleri e, yirmi dört mikronun altında yüne sahip. Ortalaması yirmi üç mikron. E, dolayısıyla doğrudan e, buradan çıkan yün e, kaliteli e, bir e, takım elbise dediğimiz bir kumaş üretimine elverişli. Bizim projemizde aslında temel hedef öncelikli olarak böyle bir ideal bir başlangıç sürüsü oluşturmaktı. Bunu başardık. Akabinde bunu çiftçilerimizle paylaşıp aslında burada şu an yetiştirdiğimiz damızlık koçlarımız ve anaçlarımız var. Belki bunları temin ederek yaygınlaştırılması gerekiyor. Çünkü küçük bir sürüden çıkan yün tabii ki de ihtiyacı karşılayacak durumda değil ama şu an Türkiye'de aslında yıllık yetmiş üç bin ton yün üretimi var. Bunu on iki bin ton civarı Merinos'tan geliyor. Eğer bu Merinos'un, yani on iki bin tonun tamamı kaliteli bir yapaya dönüştürülebilirse o zaman aslında iç ihtiyacımızı, yün ihtiyacımızı yerli üretimle karşılamak mümkün olacak.
Aslında ülkemizde bir kaynağa göre dört milyonu aşkın, gene ulusal veri kayıtlarına göre altı milyonu aşkın Karacabey Merinosu dışında da Merinos kökenli koyun ırkları var. bin sekiz yüz elli yıllarından beri ülkeye giriyor. Türkiye'deki toplam yapay üretiminin yüzde otuzunu örtüyor. Bunu yerli sanayi kullansın. Ee, şu anda inanıyoruz ki Türkiye'deki bütün e, Merinos kökenli koyunları, yani sadece Karacabey Merinosu yok. Orta Anadolu Merinosu var, Ramlıç var. Merinos ve türevleri. Dünyada bin beş yüz tane koyun ırkı var. Bunlardan en büyük yüzde kırk civarında Merinos kökenli olanlar. Ulusal üretimimizin ulusal sanayice dene, de, değerlendirildiğini görmek sonucu verecek. Ee, tabii ki bu genişlemesi lazım. Bu projenin şu andaki adı üstünde bir pilot proje. Yani bunun yapılabilirliği gösterildi. Konuşmadan öte sonucu gösterildi. Ee, diliyoruz ki yapaya verilecek destek, özellikle ince yapaya verilecek yirmi beş mikrondan aşağıya, öbürleri değerlendirilemez diye bir şey yok. Diğer dünya ülkelerinde olduğu gibi bunun değerlendirilmesine yönelik bir farkındalık yaratmak amaçlıydı.